Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için farklı bir video yapıyorum. Bugün arkadaşlar ben cesaret testi ikinci bölümü yapacağım. Evet, siz yine yorumlara yazın aşağıya. Ben de yapacağım. LPS Limon için seni buradan öpüyorum. Gerçekten yani beni çok mutlu ettin. Gerçekten hani üzülmüştüm. Üzülmüştüm doğru. Seni yani üzdüysem. Üzdüysem işte üzülmüştüm. <laughs> Ay kusura bakma, karıştırıyorum. Evet. Evet, LPS Limon için bu videoyu yapıyorum. Sadece LPS Limon için değil, bütün arkadaşlar da için. Evet, LPS Limon, gerçekten buradan bir sürü öpücüklerimi gönderiyorum. Ve lütfen yani şimdi gelirse hemen yorumlar, hemen yaparım. Benim için sorun değil. İstediğim zaman yeni videolar da yapabilirim. Hatta haftaya ister, yani bu hafta istersen cumartesi, yani cumartesi veya pazar bir video çekebilirim sizler için. O zaman da sabah rutini çekebilirim. Çantamda ne var, okul çantamda ne var videosu çekebilirim. Lütfen hem ne istediklerinizi cumartesiden pazara yazın. Ben onları çekmeye çalışacağız. Bir yere çıkmazsak, evde kalırsa. Çünkü evde kalıyorum, canım sıkılıyor işte öyle. O yüzden evet arkadaşlar, lütfen yorumlara yazın. Ve hangi video istediğinizi de yazın. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar da öbür videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.